Çok uzaktan kaldım ama cevap vereyim.
Nerede başkanım? Buyurun.
C'de yüzde yirmi mi?
Evet, C'de yüzde yirmi indirim anlaşması.
İyi, iyi yani. Problem yok ama tabii sık sık çıkıp geliyoruz yani mecbur.
Yeni geldi zaten Somali'den.
Yani
Yoğun orada çünkü takip ediyor.
Bugün de normalde aslında olmayacak.
Bayram ortada.
Ondan sonra bizden olmamız lazım.
<laughs> Evet.
Teşekkür ederim.
Nasılsınız, iyisiniz?
Çok teşekkür ederiz efendim. Ee, Türk Standartları Enstitüsü olarak bölgenin düşük maliyet, yüksek kalite bilincine katkı sağlamak amacıyla laboratuvarlarımızı, hizmetlerimizi bölgeye sunmak, tanıtmak, açmak amacıyla ee, bir ziyaretimiz söz konusudur. Ee, hakikaten üst seviyede e, ilgi alakayla karşılaşmış olmak bizim heyecanımızı daha da arttırmıştır. Bu bağlam ayrıca teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Ben e,
Vallahi Allah'a şükür ya, işlerimiz iyi. Sektörden yana evet bu sene biraz durgunluk var sonuçta.
hmm.
Yani her yerde olduğu gibi e, hep söylediğim bir şey var. Ben yıl sonlarında tonaj olarak bakarım büyüme oranlarına işlerde. Fakat e, bu sene tonajı bırakalım, rakamlarla bile e, herhalde iki bin on üçü e, çok da fazla yakalanacak gibi durmuyor. Veya ancak iki bin on üç yakalanacak gibi duruyor.
Siz şahsınız hangi sektördesiniz başkanım?
Bende inşaat var, tekstil var, yurt dışı var.
Farkında mısınız? Son yıllarda e, ihracatımız geldi yüz elli yüz altmış milyar dolara takıldı kaldı. üç beş yıldır o artış e, ivmesi şu anda e, bir gerileme ve durma noktasına geldi.
Ya bir boşluk vardı. O boşluk çok hızlı bir şekilde dolduruldu bence. Bundan sonra yani e, her zaman için bizim yüzde on, yüzde yirmi büyüme şansımız yok.
Başkanım, bu tarafa doğru da bakarsanız teşekkürler.
Başkanım pardon, özür diliyorum başkanım.